Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Haziran ayı tarot yorumunuzu yapıyorum Kova Burcu. Evet, tabii ki burada Kova Burcu'nun ayı Şubat ayı. Gezegeni Uranüs ve Satürn. Uğurlu günü Cumartesi. Uğurlu sayısı 4. Evet arkadaşlar. Şimdi biz Uranüs'ü alalım en iyisi. Uranüs nedir? Özgürlük. Kendi yoluna gitmek. Hafif gerginliği de söyler bize. Genellikle bağımsızlık, ani değişiklikleri, icatlar, bilgiyi, ondan sonra gerginliği zaten anlattık. Aslında Satürn da biraz zorlayıcıdır biliyorsunuz. Disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler. Yani burada kısıtlamalar, yani kendini kısıtlanmış hissetmek gibi. Biraz burada <laughs> zorlayıcı bir ay, zorlayıcı bir gezegene denk gelmişsiniz arkadaşlar diyebilirim. Evet arkadaşlar, 12 ev açılımı yapıyorum. Horoskop açılımı yapıyorum. 12 tane soru soracağım bakalım. Üçer desteden birer tane kart alacağım. Biraz burası uzun sürüyor. İsterseniz benimle devam edin. İsterseniz ben anlatmaya başlarken siz de videoyu sesini açın. Evet.
Uyu ya bebeğim.
Benim sesime baksana çok yumuşak.
Ay, çok teşekkür ederim. Hadi gidelim. Seni seviyorum. Görüşürüz. Evet. Şimdi arkadaşlar kimlik, ifade, dış görünüşünüz. Oo, bir şeyleri tamamlamışsınız. Dış görünüşünüzle göz kamaştırıyorsunuz. Kendinize belki de çok güzel bir bakım yaptınız. Kendinize çok özendiniz. Çok güzel belki bir kıyafet aldınız. Yani dış görünüşünüzde süper tamamlanmak. Yani ne yapmışsanız yaramış gibi bir durum. Artık burada özellikle bir anlaşmak da olabilir. Biriyle belki bir estetik olacaksınız veya kendinize bir bakım yaptıracaksınız. Bir anlaşmayı da, sözleşme, anlaşmayı da gösterir. Kararı da gösterir arkadaşlar. Bu yolda doğru yoldasın, ilerle diyor. Git, ne yapıyorsan doğru yapıyorsun. Kova burcu dedi bu konuyla ilgili. Evet, gayet dış görünüşte harika gözüküyorsun. Belki bir araba alacaksın, motosiklet alacaksın, süreceksin, ne bileyim. Artık evlenebilirsin, görünüşüne çok özen gösterebilirsin, kararlar alabilirsin, yolculuk yapabilirsin. Yani Haziran ayında yolculuk da gözüküyor size. Evet, baktığımda burada para eviniz, para konularınız, para kaynaklarınızla ilgili. Kış ayında biraz zorluklar mı çektiniz? Parayla ilgili bir yoksunluk çektiğiniz gözüküyor. Artık bu yoksunluk aza indiğini, burada artık tamamıyla para kazanmanın yolunu bulduğunuz gözüküyor. Güzel. Tamam, bir bakalım ilişkiler, kardeşler, yakın çevreyle ilgili. Sizin biraz güvensiz hissettiren durumlar yaşayabilirsiniz. Elinizi kolunuzu bağlı, belki de burada da köpek kartı çıktı. Bir sadakat, bir güvenle ilgili belki de çevrenizden ya da kardeşlerinizden gelecek bir destekle bu durumdan çıkacaksınız. Ama yine burada belki çevreye karşı bütün kargalar uçuşuyor. Çevreye karşı kendinizi bir savunmaya geçeceksiniz. Bu durumdan sizi çıkaracak belki dostlarınız, arkadaşlarınız veya ne bileyim artık aileniz olabilir. Bu durumdan çok güzel bir şekilde çıkacaksınız. Kendinizi güzel ama daha sonra iyi bir savunmaya geçeceksiniz. Ve bu savunmaya geçtiğiniz çevrenizle siz kazanacaksınız gözüküyor. Bir savunma anınız var. Peki bir bakalım aile, kökler ve uyum bakalım. Harikasınız. Duygularınız burada çok yoğun duygular yaşıyorsunuz karşınızdaki kişiyle.
Seviliyor, seviyorsunuz gözüküyor. Ayrıntılar artık sizi ilgilendirmiyor. Detaylarda boğulmuyorsunuz. Birbirinizi gözlüyor ve izliyorsunuz diyor. Burada büyüteçle birbirinizi izliyorsunuz. Ve burada aynı yola devam etmeye karar verdiniz veya aynı yolda yürüyeceksiniz gözüküyor veya birlikte bir yola çıkacaksınız. Ama gözünüz birbirinizin üzerinde ve birbirinize olan sevginiz, aşkınız, duygularınız çok yoğun yaşayacaksınız. Vay be! Birbirinizi izliyor, gözlüyorsunuz ayrıyeten. Peki ilişkisi olanlar da bilsin ki gerçekten burada izleniyorsunuz. Karşınızdaki kişi sizi izliyor, haberiniz olsun. Çocuklarınızla çocuk evinize baktığımda çok güçlü gözüküyor. Çocuklarınızla bağınız güçlenebilir. Çocuklarınız çok güçlü olabilir ki ayı kartıyla da çok güçlü. Ve burada da bakın yine ejderha. Çocuklarınız çok güçlü olacak bu süreçte ya da çocuklarınızla bağınız çok güçleneceğini gösteriyor. Ve onlarla kuracağınız hediyeleşmek, gönül almak, onlara bir şeyler vermek, onlarından hediye alabilirsiniz. Çünkü çok güçlü bağlarınız çok güçlü, çocuklarınız çok güçleniyor ve bu durum sizi çok mutlu hissettirecek. Duygusal olarak. Peki bakalım arkadaşlar, günlük işler, sağlıkla ilgili konularınıza baktığımda evet, bu konuyla ilgili bir tamamlanmaya geldiniz, uğraştınız ve artık belki sabırla beklediğiniz bir durum var. İyisiniz gözüküyor ama biraz geceleri mi uyuyamıyorsunuz, genziniz mi tıkanıyor, gördüğünüz rüyalar mı sizi korkutuyor? Psikoloji olabilir gibi. Bu biraz psikolojiyi de söyler. Lütfen kafanıza çok fazla takmayın. Psikolojiniz bozulabilir. Lütfen emek verdim, işte burada bu kadar bir uğraştım, bu kadar emeğim var. Bu tür şeyleri veya ben bu kadar yaptım, bu haksızlığa nasıl uğrarım gibi taktığınız, kafanıza taktığınız durumlar yüzünden psikolojiniz bozulabilir. Aman dikkat edin burada. Özellikle bu konuda çocuklarınıza yansıtabilirsiniz veya çocuklarınızdan böyle bir rahatsızlıkta çocuk kupa burada özellikle prensi çocuklar da söylediği için aslında burada çok güzel çıktı ama bu konuyu çocuklarınıza yansıtabilirsiniz. Dikkatli olun diyebilirim. Ya da çocuk gibi davranabilirsiniz. Biraz burada alıngan, işte efendim ne bileyim böyle sevilmek isteyen, ne bileyim işte efendim değer görmek isteyen gibi bir durum olabilir. Lütfen burada tamamıyla bu sizin zihninizde yarattığınız, psikolojinizi bozduğunuz bir durum olabilir. Bu durumdan bir an evvel çıkın. Kendinizi akşamları bu kendinizi doldurmayın, kendinizi korkutmayın dedi. Özellikle geceleri. Yani size ne bileyim kafanızı, zihninizi dağıtacak diziler, filmler izleyebilirsiniz. Size farklı gelecek şeylerle uğraşın diyor burada.
Evet, bir psikoloji bir sorun yaşayabilirsiniz özellikle. Başka ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, mahkeme gibi durumlarınızla ilgili. Burada diyor ki bir ilişkiniz varsa iletişim çok yüksek olacak ama konuşmalarınız keskin olabilir ya da çok kararlı bir duruş sergileyebilirsiniz karşınızdaki kişiyle. Bu durumda artık geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme, evleniyorsan evlen, yuva kurmak istiyorsan kur, kurmak istemiyorsan beni de oyalama gibisinden bir tavır koyacağınız gözüküyor arkadaşlar. Bu işe yarayacak mı? Yarayacak. Çünkü burada adalet çıktı. Özellikle belki de gün alacaksınız. Nikah günü ya da burada özellikle şunu söyleyebilirim. Adil olacaksınız. Birbirinize karşı adil, dürüstçe davranacaksınız. Sana yapılmasını istemediğini sen de başkasına yapma. Başkasının da aynısını kendisine istemiyorsa başkasına yapmasına izin vermeyeceksiniz gibi gözüküyor. Diğer taraftan baktığımda arkadaşlar ilişkilerinizde bir şeyleri kesip atabilirsiniz. İletişiminizde burada bir iletişim kurarken bazı şeyleri kesip atabilirsiniz. Anlaşamayabilirsiniz ve bu durum belki de sizin yuva kurmarken ve de kurulu yuvanız adalet kartıyla dağılabilir. Ama ben burada yine öyle görmüyorum arkadaşlar. Diğer kartlara da düşünerek birçoğunuz için. Evet, lütfen burada bir iletişim kuracaksınız. Net bir tavır sergileyeceksiniz. Bu işe yarayacak. Ya benimle ya devam, ya benim dediğim olacak ya da şöyle olacak. Bu işe yarayacak dedi. Ama burada gerçekten dürüst ve adil bir şekilde yapacaksınız. Evet, bakalım arkadaşlar, ilişkiler, ortaklıklar dedik. Borçlar, krediler gibi veya bir yerden gelecek para var mı? Sevdiğiniz bir insandan gelecek bir para olabilir. Yine burada kalp, yine çok mutlu olacaksınız. Bu durum sizin duygularınıza çok iyi geleceğini gösteriyor. Eğer elinize geçecek para, miras, işte efendim ne bileyim kredi çekebilirseniz çekeceksiniz. Çok çok iyi gelecek. Ve artık bundan sonra yolunuza devam edeceksiniz tabii ki. Evet, devletle de bir işiniz olabilir. Para çekme gibi hallolacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Olumlu bir cevap alabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar, seyahat, eğitim. Yani burada yurt dışı, felsefe, dini, belki yolculuklarla ilgili ne diyor burada? Siz istiyorsanız burada bakın elinizi yukarı kaldırıyorsunuz. Burada sizin istediğiniz olacak. Eğer siz istiyorsanız gitmek istediğiniz yere gidebilirsiniz. Siz bu konuda çok başarılısınız zaten. Doğru zamanı bekliyorsunuz. Zaman geldiğinde o yolculuk yapılacak. Belki de o yolculuğa ailece çıkacaksınız. Anne, baba, çocuk gibi veya çocuklarınız kendiniz gibi veya yuvanız gibi, çekirdek aileniz, kendi ailenizle çıkacaksınız dedi. Evet, o yolculuğa gidilecek ve ailece gideceksiniz gözüküyor.
Evet, burada kariyer hayatınız, yani burada meslek eviniz, başarı, hedef eviniz. Evet, yeni başladığınız veya tutkuyla yaptığınız, eyleme geçtiğiniz, ilerlediğiniz bir konuda belki de burada gerçekten bir sürü karmaşayı, dolamaçlıkları çözdünüz. Bu konuda iyi de oldu ama bir yandan da yılanın bir tarafı iyidir biliyorsun, şifa da vardır ama bir tarafında da tabii yani sinsi düşmandır yani. Bu sizin bu yolda yürümenizde, bu yolda olmanızda istemeyen, çekemeyen insanların da olacağını söyledi. Ve bu insanların çok sinsi, işten pazarlıklı olduklarını söyledi. Dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Ama bu konuyla ilgili bir bakın kader çarkı sizden yana olduğunu, kaderinizin değişeceğini veya kaderinizle oynayamayacaklarını, ilahi adalet tecelli edecek ve burada belki de bu durumdan kurtulacağınıza yardımcı olacak. Burada bir kadersel bir yazınızın olduğu gözüküyor arkadaşlar. Bu konuda şanslısınız dedi diyor buradaki durum. Düşmanlarınız burada istediklerine ulaşamayacaklar. Burada korunup kollandığınızı söyleyebilirim. Evet arkadaşlar ve sosyal çevre şansla ilgili bakalım. Vallahi yepyeni kapılar açtığınız, birbirinize o güveni verebildiğiniz, birbirinizin şansı olabildiğinizi gösteriyor. Ve gerçekten burada belki de ailece gidip görüştüğünüz, birbirinizin evinde birbirinize gidip geldiğiniz, belki de bir aile gibi olduğunuz, bir yuva, bir aile gibi olduğunuz gözüküyor. Ve bu kişilerle gerçekten adeta kendi sihirinizi yarattığınız, elinizdeki becerikler, yaptığınız yemekler, işte efendim birlikte kurduğunuz muhabbet, sohbet hani içinde ve bu konuyla ilgili çok da başarılı olduğunuz gözüküyor. Arkadaşlar arasında, sosyal çevre arasında şanslı, şans evinizde çok çok başarılı olduğunuz gözüküyor. Kendinizi kendi yuvada hissettiğiniz gözüküyor. Gittiğiniz ortamda kendi eviniz gibi, kendi yuvanız gibi hissettirildiğinizi söyleyebilirim ve çok büyük bir güven aranızda olduğunu, samimilik ve güvenin olduğu, kendi yuvanız gibi hissettiğiniz, eviniz gibi hissettiğiniz ve bir o kadar da orada belki de kendinizi çok iyi ifade edebildiğinizi de gösteriyor onların içinde.
Evet, bu konuyla ilgili sırlar, endişe, sıkıntılar, bilinçaltı yalnızlıklar, karma, gizli olaylar, tehlikeli evimiz kısacası. Tehlikeli evimizde artık ben sorumluluk almak istemiyorum, yoruldum yani yorgun olduğunuzu biliyorsunuz. Artık gücünüzün yetmediğini, artık bazı şeyleri götüremediğinizi farkındasınız. Bedeniniz bunu istemiyor ama siz halen kendinizi zorluyor olabilirsiniz. Bu da size ileride çok büyük sıkıntılar yaratabilir dedi. Fazlasıyla sorumluluk artık alma diyor. Diğer taraftan evet konuşmalarınıza dikkat edin burada. Çok fazlasıyla dedikodunuz ya oluyor ya da kurduğunuz muhabbetin farklı yerlere gidebilir. Buna da biraz dikkat et. Daha sonra anlattığın kişilere güvenip sonradan başın ağrabilir. Diğer tarafa baktığımda çok fazla ikilemde kaldığın, gitmek istediğin, hayalin olan bir yere gitmek istiyorsun ve bu konuda ikilemde çok fazla kalıyorsun. Ve bu durum içinde gitsem mi gitmesem mi diye biraz bu konuyla ilgili çok büyük bir kafa karışıklığı demeyelim de endişe de duyuyorsun, sıkıntı da duyuyorsun. Yani bilemiyorum ama yine de bu kişilerle muhabbet ederken unutma, burada senden belki gizlenen saklanan durumlar da olabilir. Arkandan konuşuyoruz, arkandan yüzüne gülüp daha sonra bir araya geldiklerinde arkandan konuşmaların da olduğu gözüküyor. Yani arkandan çok fazla dedikodun döndüğünü, çok fazla sırlarını kimseye vermemeni, evet muhabbet sohbet et ama sırlarını kimseye verme bu süreçte diyorum. Evet, gitmek istediğin yerle biraz kafa karışıklığı, biraz ikilemde kalacaksın. Bu da sana bir sıkıntı vereceğini gösteriyor. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın. Herhalde en güzel açılım Kova burcu sizindi gibi geldi bana o kadar açılımda. Tekrardan hayırlı akşamlar.